Evet Yaren, soruyu okuyorum. Yukarıda bilimsel adları verilen üç canlının yavrularını doğurup sütle beslediği biliniyor. Yani canlıların üçü de hangi canlı grubuymuş? Memeliymiş. Bu canlıların sınıf, şube, cins, sınıflandırma kategorilerinin hangilerinde beraber yer alacağı kesin olarak söylenir. Öncelikle buna bu konuyu anlatmadığımız için bir örnek vererek açıklayalım. Ondan sonra sorumuzu zaten rahatlıkla çözersin. Örneğin ne diyelim? Buraya bildiğin mesela ev kedisi diyelim. Bir de buraya normal ne diyelim? Bildiğin köpek diyelim. Şimdi bu iki canlıyı karşılaştıralım. Basamakları nasıl bir anlamaya çalışalım. Şimdi her ikisinin de alemine baktığın zaman bunlar bitki midir, hayvan mıdır? Hayvandır. O zaman bunların hayvanları alemi, hayvanları alemi olarak inceleyebiliyorum. Geldik şube. Hayvanlar ya omurgalıdır ya omurgasızdır. Omurgalı ise kemikten oluşan bir iç iskeleti vardır. Her ikisinin de böyle bir yapıya sahip olduğunu görebiliriz. Her ikisi de hangi şubeye aitmiş? Omurgalı. Omurgalılarda iç iskelet var ve sinir şeridi sırtta bulunuyor. Peki omurgalılara ait beş tane sınıf var. Evrimsel düşünüyoruz. Sudan karaya geçiş. Hangileriymiş? Hemen yazıyorum. Suyun içinde ne vardı? Balık. Sonra balıkla kurbağa arası, daha doğrusu sürüngen arası iki yaşamlı kurbağa. Sonra karaya geliyoruz, sürüngen. Sonra ne yapıyoruz? Kuşlar ve memeliler olmak üzere beş farklı sınıftan bahsedebiliriz. Acaba kedi ve köpek hangi sınıfa girer dersek, üçü de, ikisi de doğuruyor ve yavrusunu sütle besliyor. Yani bu üçü de memeli ve memeli. Peki, şimdi benim verdiğim örneğe göre takımı da aynı olacaktır. Nedir? Etçil mi, otçul mu? Etçil ve etçil. Ben buraya köpek yerine kuzu yazsaydım bu sefer burası otçul olurdu. Yani verdiğin canlıya göre. Peki biz buradaki Sincus, Etruscus gibi üç tane canlı var. Bunların ben sadece memeli olduğunu biliyorum. Yani takımını, beslenme şeklini biliyor muyum? Kesinlikle bildiğim yok. Familyası giller. Mesela bu nedir? Kedigil familyası. Bu nedir? Köpekgil familyası. Aynı mı? Değil. Cins nedir? Mesela bu Felis cinsi. Bu ise Canis cinsi. Tür nedir? Felis cinsine ait Felis domesticus türü, ikili adlandırma. Bu ise Canis familiaris dediğimiz sokak köpeği. Bu da tür adı. Şimdi ben buradan şöyle bir çıkarım yapıyorum. Bu iki canlının nesi aynıydı? Alemi aynı, şubesi aynı, sınıfı aynı. Bak buraları kesin aynı. Aynı olduktan sonra farklılaşma bölgeleri bundan sonrası hep farklı olacak.
Peki ben şimdi bu üç canlıya bakıyorum. Bu üç canlının ne olduğunu biliyorum ben. Memeli. Memeli olduğuna göre bu üç canlının nesi aynıdır? Sınıfı aynıdır. E sınıfı aynıysa üsttekiler de aynı oluyor. Şube ve alemi de aynı oluyor. Yani bir de aynı, iki de aynı. Ama ben sınıfın altındakilerle ilgili, yani memeli olmasının haricindeki beslenme şekli veya hangi familya olduğunu kesin bilmediğim için cins için hangi cins olduğunu kesin olarak söyleyemiyorum. Cevap bir ve iki, yani cevap Denizli.